Bir sağıma baktım, bir sol yanıma, yüreğim sızladı, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne.
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çek...
Bir sağıma baktım, bir sol yanıma, yüreğim sızladı, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne.
Burası bizim bina. Dün depremden sonra alt kat çökmüş. Gördüğünüz gibi birinci kat artık yok. Böyle uzaktan göstereyim. Üç katlı olmuş. Artık apartmana girilmez. Girişi kapanmış. Bizim mahalle.
Komple bu mahalle yıkılacak artık.
Hedefim insandı, vur emri geldi.
Her yerden kapanmış.
Ellerim titredi, ağladım anne.
Arkadaşlar burası benim sokağım. Gördüğünüz gibi benim sokağım, biz buradan çıktık. Bakın. Bakın. Bu benim sokağım.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden
Arkadaşlar merhaba. Burada, burası benim evim. Depremde buradaydım. Buradan çıktık. Şöyle geldik. Görüyorsunuz şu binayı. Şurada bina vardı. Yıkıldı burası. Temizlendi ve geldik. Burada Asya ile beraber bekledik. Burada ve şu an burası bu halde.
Şurada deprem gecesi biz sabaha kadar, gün ağarana kadar burada bekledik. Şu bina zaten yıkıldı. Şu bina da yıkıldı. Şu, şu molozun olduğu yerde bekledik Asya'yla. Ve şu an burası bu halde.
Evimiz yıkılmadı.
Bakın.
Allah sizi korudu. Öbür
Evet, Allah bizi korudu. Bakın şu an burası bu halde.
yıkılmasını
Daha enkazlar kaldırılmadı.
Arkadaşlar.
Güvenemem servetime malıma. Ümidim yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdim ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yok?